TÜBİTAK Fen Lisesi geleceğin bilim insanlarını arıyor. Meraklı ve tutkuluysan, hayatını bilime adamaya kararlıysan, bir de LGS'de %1'lik dilime girdiysen, temel bilim sorularından oluşan yetenek sınavımıza davetlisin. Okulumuzun ilk öğrencileri olacak 90 bilim yıldızımızdan biri belki de sensin. Ülkemizin 58 yıllık dev çınarı TÜBİTAK'ın bilim ve teknolojideki birikimi, Milli Eğitim Bakanlığı İşbirliği ve Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın desteğiyle ülkemizin geleceği için büyük bir adım attık. TÜBİTAK Fen Lisesi ile eğitimde yeni bir dönem başlıyor. Özel Bilim Eğitimi Programı ve alanında uzman akademik kadro desteğiyle Fen Lisemizde okuyacak her öğrencimize burs ve barınma imkanı, Türkiye'nin en donanımlı ve uluslararası düzeydeki TÜBİTAK laboratuvarlarını kullanma imkanı, yabancı dil eğitimi ve kariyerine yönelik staj fırsatı seni bekliyor. Nitelikli bilgi, nitelikli insan ilkesiyle yola çıkan milli teknoloji hamlesine katılmaya, birlikte çalışıp birlikte başarmaya ve geleceğin bilim insanları arasına adını yazdırmaya hazır mısın?